Değerli Venüs Gayrimenkul izleyicilerimiz, Balıkesirli Manyas ilçesi Kızıksa köyüne geldik. Kızıksa köyümüz bu bölgenin en büyük köylerinden bir tanesindeyiz. Burada marketler var, yine fırını var, lokantalar var. Aynı zamanda haftada bir gün pazar var ve ilköğretim okulu var. Onu da belirtmek istiyorum. Bizim iki tane ayrı ayrı ya da bir aile, iki aile alabilecek iki tane evimiz var. Bizler ev çekimindeyiz, sizler için geldik. Zaten bir evimizin kapı girişi burası. 780 metrekare ve 720 metrekareden oluşan iki arsa içerisinde iki tane ayrı evimiz var. Onu belirtmek istiyorum. Toplamda 1500 metrekare. Evet, karşısı okul bu arada. İlköğretim okulundan bahsetmiştim sizlere. Özellikle çocukları olanlar, köy evi arayan kişiler için ilköğretimde tam karşıda bu arada, onu belirtmek istiyorum. Köy evlerimizden bir tanesinin kapı girişi bu şekilde. Yavaş yavaş devam edelim. Evimizin iki tane evimiz var. 2+1 ve 2+1 2 adet evden oluşmakta. Su kuyumuz var. Onu belirteceğim ve göstereceğim. Şurada arkamda gördüğümüz alan kapalı alan. Kapalı alanda dileyen daha önce hayvancılık yapmayı düşünmüşler. Şu anda yapmıyorlar ama dileyen bunu da yapabilir. Bunu da belirtmek istiyorum. Yavaş yavaş ilerleyelim. Bizim bölgemizde son haftalarda çok yağmur yağdığı için gerçekten suyu bol alan, toprağı çok verimli bir yerdeyiz. Ne ekerseniz ekin bahçeye ürün alabiliyorsunuz. Onu belirteyim. Çok keyifli güzel köylerden bir tanesindeyiz. Evet, evimizin bir tanesi bu şekilde dışı sizlerle paylaşayım. Yine buraya bir veranda tarzında bir şey yapılmış. Burada oturabilirsiniz. Elektrik sayacı, su sayaçları her ev için ayrılmış bu arada. Onu belirteyim. Yine dışarıda bir lavabomuz var. Bahçemiz bu şekilde. Sizlerle paylaşalım. Su kuyumuz burada. Zaten bu şekilde isteyen motorda bağlayabilir, suyunu kullanabilir. Su bile var şu anda içerisinde. Evet, devam edelim. Bu şekilde evimizin bir tanesi. Hemen yavaş yavaş iç kısmını paylaşmak istiyorum sizlere. Evet, çelik kapıdan girişimizi yaptık. Burada bir tane ayrı bahçeden girer girmez bir lavabomuz var. Onu belirteyim. Hemen giriş kısmını da şöyle gösterelim mi? Hemen beraberce. Burası banyomuz, evimizin banyosu. Zaten görüyorsunuz büyük bir banyolardan bir tanesindeyiz. Evet, yerler parke bu arada. Burada iki tane odamız ve çok büyük bir mutfağımız var. Odalardan bir tanesini paylaşalım sizlere, gösterelim. Böyle bir odamız var. Yatak odası olarak kullanılıyor şu anda. Tavanları da gösterelim. Gayet düzgün, hiçbir sıkıntısı yok bu evimizin. Hemen halihazırda oturabilirsiniz. Burası bizim salon kısmımız. Maşıngamız kurulmuş. Tam bir köy evi. Yine yukarıda camlarımız var.
Yine lamba derdi de yok. Böyle bir lamba sistemi yapmışlar. Salondan yine büyük bir salonumuz var. Oldukça kullanışlı. Tavanlar çok yüksek bu evde. Onu belirtmek istiyorum. Burada bir yine oturma grubu yapılmış. Oturma odası olarak düşünülen bir odadayız. Devamında da mutfağa çıkışımız var. Mutfağımızda gayet güzel bir mutfağımız var. Kullanışlı bir mutfağımız. Tam köy evindeyiz. Tavanların gerçekten yüksek olması, bulaşık makinesi var kurulmuş. Bunlar bu arada eşyalar, ana eşyaların hepsi bırakılacaktır. Sadece mal sahibimiz özel eşyalarını alacaktır. Onu da belirtmek istiyorum. Bu camdan da sizler kendi bahçenizi görebilirsiniz ve camlarımız bu şekilde. Onu da paylaşalım. Düzgün, hiç öyle çok fazla bir masrafı olmayan bir köy evimizi sizlere tanıttık. Evet, devam edelim. Bu bizim bir tane evimiz. Dileyen bu evi alabilir. Dileyen iki aile, üç ailedir. İki aileye de çok uygun bir yerdeyiz çünkü toplamda 1,5 dönüm arsa içerisinde. Evet, şimdi evimizin bir tanesinden çıkışımızı yaptık. Ve şu şekilde, zaten az önce mutfağı paylaşmıştım. Bu şekilde burası. Devam edelim. Çok büyük bir arsamız var. Burada farklı ağaçlarınızı ekebilirsiniz. Topraklar verimli olduğu için de her şey yetişiyor. Burada da yine su sistemi burada da var. Yani bu köyümüzün ikisinde de ayrı ayrı var. Onu belirtmek isteyelim. Burada zaten su problemi hiç olmayan köylerden bir tanesindeyiz. Bizim bu taraf komple diğer arsamızın ve köyümüze ait. Onu belirtmek istiyorum. Çok geniş bir alan. Burada her şey yapabilirsiniz. İki aile ya da üç aile rahatlıkla yaşayabilirsiniz. Çünkü buranın abonelikleri de farklı, elektrik suyu ve araç giriş kapısı da bu şekilde yapılmış. Evet, burada da kuruluk diyorlar bizim köylerden. Böyle bir kuruluk yapmışlar. Bu evimizde de var. Aynı diğer evimizde olduğu gibi. Ayrı girişler, ayrı kapı girişi zaten gösteriyorum. Yine ayrı lavabolar. Burada dediğim gibi iki aile, üç arkadaş istediği gibi alıp beraberce ortak alıp yaşayabilirsiniz. Tapular ayrıdır bu arada. Evet, devam edelim. Şimdi geldik bu evimize. Bu evde bu şekilde sevgili izleyicilerimiz böyle giriş bir kısmı yapmışlar. Yine tavanlar düzgün, hiçbir akan yeri yok. Onu belirtmek istiyorum ki afaki yağmurlar yağdığı halde. Şöyle yatak odamızın bir tanesini gösterelim sizlere, paylaşalım hemen. Böyle bir tane çocuk odası ya da misafir odası gibi bir odamız var. Hemen yan tarafına gelelim. Burada da yine bir yatak odamız var bu arada. Eşyalar, özel eşyaların dışında komple bırakılacaktır. Evet, buradan bir çıkış kapımız var.
Burası da yatak odasına ait olan bir banyo. Bütün altyapısı hazırlanmış. Sadece klozet ve lavabo koyacaksınız. Taşları yeni döşenmiş. Zaten sizlerle de paylaştık görmüş olduğunuz gibi. Devam edelim. Yatak odamızda ebeveyn banyosu düşünülmüş. Ve aynı zamanda burası da mutfak bölümü. Evet, mutfağınızın şu anda yapmamışlar. Boya badanız da çok düzgün değil ama mutfak kısmı da böyle. Evet, burayı mutfağınızı yapabilirsiniz. Bu şekilde yine bahçenize bakan bir bölüm. Kendi arsanıza bakacaksınız buradan da. Evet, iki tane evimiz ayrı ayrı satışa çıkmıştır. Aynı zamanda dileyen ikisini bir anda da alabiliyor. Evet, bu evimiz de bu şekilde sevgili izleyicilerimiz. Bu arada dediğim gibi Kızıksa köyündeyiz. Kızıksa köyümüz gerçekten Manyas'ın en büyük köylerinden biri. Sağlık ocağı da var bu köyde. Onu belirtmeden geçmek istemedim. Sağlık ocağı da olan, ilkokulu, ilköğretim okulu olan, haftada bir gün pazarı olan çok büyük köylerden bir tanesi ve gerçekten yaşanabilecek köylerden bir tanesi. İki tane ayrı ayrı evimiz var. İki ayrı arsa içerisinde 780 metrekare arsa içerisinde ve 720 metrekare arsa içerisinde. Dileyen ayrı ayrı da alabilir. Dileyen bir arkadaşınla beraber yan yana evleri olan burayı komple alıp değerlendirebilirsiniz. Alana satana hayırlı uğurlu olsun şimdiden. Kanalımıza abone olmayı, bizleri takip etmeyi unutmayınız. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.